Yo te tirando los huesos. Está ricota, te doy pasti queso. Si no perdemos nunca regreso y por eso yo me quiero ir pa' casa, pero tú no me dejas. Ese culo es
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 18 Mayıs Salı 2021. Yine kümesimize geldik bugün hayvanlarımıza bakmaya. Hem kılavuz yumurtamız çoğalmıştı. Yumurtamızı toplayalım dedik, altlarında kalmasın. Çünkü kaldığı zaman kırılabiliyor üst üste gelme riskine karşı. Şimdi girelim bakalım yumurtamız ne durumda. Hem ilk bir yumurta toplama videosu gibi bir şey olsun bu. Gerçi şu an çok fazla yok. Hatta kılavuzda yumurtalar ama bakalım ne var ne yok. Herkes tamam mı? İçeride biraz birileri kaldı. Karşı kapıda bekleyenler var. Bu kapıyı açık görünce <laughs> hemen bu tarafa geldiler. Diğer tarafa salmak istemedim bugün. Bu tarafa saldım. Zaten güneş de batıyor, yavaş yavaş etkisini kaybediyor. Onlar yayılsın. Biz bakalım ne var ne yok. Bu kapıyı da açmak zorunda kaldım. Onlar kazandı. Bu tarafta gezmeyi daha çok seviyorlar herhalde. Niye pustun? Kalk. Kalk. Şöyle küçük bir kap aldım elime. Geldim. Bakalım neler var. İlk izlenim yerlerde yumurtalar var. Şöyle ışığı açayım. Ben de ilk defa sizinle beraber bakıyorum. Öncesinden girmedim. Şu şekilde yumurta yapmışlar yerlere. Önce bir yerleri kontrol edelim. Yerlerde olanları alalım. Daha sonra folluklara geçip bakarız. Bakalım bakalım. Buralarda yok. Bakalım buralarda yok. Buralarda yok. Buralarda bir tane var sanki orada. Bakalım. Bir saniye, yumurtayı alabilir miyim? Bir tane buraya yapmışlar. Başka da yok. Yani <clears throat> bu tarafta, bu yarıda bu kadar var. Şimdi folluklara geçelim. Bakalım var mı yok mu? Evet. Şöyle göstereyim ben. Hatta almaya başlayayım. Yavaş yavaş. Şöyle. Şöyle. Dün yapmıştık burayı, hatırlıyorsunuz. İşe yaramış.
Sevmişler böyle kuytu olmasını. Dün iki tane vardı bu tarafta. Brandayı yaptıktan sonra Allah, bir tanesini elimden kaçırdım. Çatladı. Onu şöyle koyalım. Hatta onu şöyle koyalım. Sonra alırım tekrar. İçeride çuvalın iplikleri çıkmış. Bunu didiklemişler galiba. Elime takıldı. Ben onlara alışmaları için koymuştum. Yumuşak olduğu için çuval o şekilde alıştırılıyor. <clears throat> Bugün artık çuvalları kaldırırız. Çünkü olumsuz etkiliyor çuval. Talaşın içine bile gömülenler var artık. Biraz talaşlı malaşlı almaya çalışacağım. Şurada var. 3 tane. Şöyle bakalım. Yok. Yine köşeye yapmışlar. Köşeleri seviyorlar. Bu tarafa gelelim. Bu tarafta orta kısımlarda yok. Genelde kenarlara yapmışlar. Şurada bir tane var. Burada bir tane var. Bakalım. Başka yok. Ben tekrar kontrol ederim bu tarafı. Şimdi hızlı hızlı bakalım. Gördüğünüz gibi orta kısımda yok. Burada var 2-3 tane. Onları da alalım. Koyalım. Devam edelim. Buraya geldik. Evet. Burada gayet güzel. Normal tavuk yumurtası boyutlarında, yani kılavuz olmayan boyutlarda yumurta. Burada var. Burada var. Hop, düştü. Bunu da alalım. Hop. Şöyle topluyorum. İki tane de burada var. Bakalım. Başka orta kısma kadar yok. Şurada bir tane yapmış. Onu alalım. Evet. Gelelim bakalım. Bu kısımda başka yok. Şimdi burada sıra. Ay, şurada bir tane var. Bakalım şurada bir tane var. Oraya gideyim. Bunu da aldık. Kovamız doldu.
Burada ne var? Burada da iki tane var. Köşede. Başka yok. Buraya geçelim. Burada bir tane var. Evet. Sona kadar yok gibi daha sonra. Hop. Şöyle bırakayım. Bakalım. Burada var. Bu şekilde. Evet. Sanırım burada bir yumurta kırılmış. Onun tüyleri yapışmış buraya. Kova artık almayacak gibi. Ben gidip bunu dışarı bırakayım. Diğer kovaya geçelim. Böyle oluyor zaten. Yavaş yavaş kovayı büyütmek durumunda kalıyorsunuz. Burada 4 tane var. Elimdekiyle beraber. Bir tane de karşıya bırakmıştık yerde olan. Bir de kovanın içindekiler var. Allah bereket versin. Bu tarafta yerde var mı? Yerde de yok. Sadece karşıda 3 tane köşede vardı. Bir de diğer tarafta iskelenin altında duvar dibinde bir tane vardı. Yere 4 tane yapmışlar. İyi, güzel. Heh, bir tane de şurada varmış. Birisi de gelip buraya yapmış. Burada da bir tane var. Başka da yok. Kılavuz yumurtalarımızı topladık. Kahvemizi içtikten sonra artık yavaş yavaş gün iniyor batı tarafından. Toparlanayım yavaştan ben de. Tavuklarımızın hiç içeri girmeye niyeti yok. Kendilerine göre anca hava serinledi yayılacağız diye düşünüyorlar ama artık hava karardığında göremeyecekleri için şimdi onları kapatmamız gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kalbinizdeki güzel ve hayırlı duaların kabul olması dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.